Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yepyeni görüntüleri mutlu başarılarıyla herkesi kendine hayran bırakan Ebru Şahin ve Cedi Osman ikilisinden aşk dolu fotolarla sizlerleyim. Birbirine yakışan çiftlerimizin birbirinden güzel fotolarını video haline getirerek kanalımda sizlere takdim ediyorum. Kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.